Merhaba.
Merhaba.
İkra'nın yarın doğum gününü kutlayacağız. Onun doğum günü aslında Dündü.
16 Ocak. Dün.
Ama biz yarın kutlayacağız. Çünkü yarın hafta sonu. Daha müsait bir gün. İkra'nın balonlarını şişireceğiz.
Ama bu 5, bu bir I.
Şimdi İkra 15 yaşına giriyor. Aslında bizim 1 ve 5 almamız gerekiyordu biliyorsunuz ki. Ama 1 hiçbir yerde yok. Bize I aldık yani 15 gibi <laughs> düşünün.
Olacak olacak. Olacak.
İnşallah olacak. Bayağı büyük. Benim de bayağı büyük.
Çok büyük.
Ben şu kadar bir şey bekliyordum bu arada.
<laughs> Neresine sokuyoruz bunu, böyle mi?
Yani bir tanesini yaptık.
Kendimi şey gibi hissediyorum. Bu
Diğerini de İkra yapmaya çalışıyor. Ben onu yapamadım ya. Yanlış yere üflüyormuşum galiba. İkra öyle bir şey söyledi.
şeyin yerini değiştirdim. Şişiyor mu onu da bilmiyorum.
Şişiyor ya. Yalnız çok büyük bu. İkisinin boyutu eşittir umarım. Şişirebildik. Ama
Ay olmadı.
hayır dur.
<laughs> Olmadı olmadı, diğer taraf. Ha.
I olduğu çok mu belli?
Hayır bu arada.
I5 mi yoksa 15 gibi mi duruyor?
15. I5. <laughs>
Yaptırdığımız pasta da böyle. Şimdi mutfağa gideceğim ben. Çünkü makarna
Bana saklı makarna salatası yapacak.
salatasının malzemelerini bugünden hazırlayacağım. Yarına sadece yoğurtlaması falan kalacak. Öyle. Milföy falan yarın yaparım. O biraz taze olsun.
Gözüküyorsun burada. Merhaba.
<laughs> Biz İkra'nın doğum günü için hazırlanıyoruz şimdi.
Ben bugün esmer olacağım.
Çünkü İkra'nın kapatıcısı bitmiş. Ve şu anda ona koyu gelen bir şey kullanacak. Kaşımı sabitlemeyi unuttum. Makyajdan önce bunu yapmam gerekiyordu. Ya bu kaşım olmadı. Bronzer falan sürmeyeceğim. Bakayım yüzüme. Direkt allık süreceğim. Uğraşmayacağım bronzerla. Zaten evdeyim. Evde oturacağız yani. Bir resim çekeceğiz o kadar. Bunlar kurudu mu?
Yanlışlıkla ben bunun içinde allık olduğunu unutup bunu buraya fırlattım ben bunu. Şuraları hasar görmüş biraz ama sıkıntı yok. Geri temizliyorum ben sadece.
Bakın burada kim var? Yeni uyanmış birisi. Şey gibi hissediyorum. Dün bu fırçayı yıkadım ya, sanki yapısı bozulmuş gibi. Bana mı öyle geliyor?
Yine allık körlüğü yaşamayayım da geçen çıktık İkra'yla. Evde gayet güzel duruyordu allığım. Dışarı bir çıktık. İkra bana diyor ki abla yüzündeki ne? Sonra böyle resim çekip baktım. Çok kötü, böyle yüzümün burasında kocaman bir pembelik vardı.
Dudağım nasıl?
Neye benziyor biliyor musun? Ufak Tefek Cinayetler'deki Burcu'nun dudağına benziyor.
Ya. Saçımın önünde fön yapacağım böyle.
Bu açıyla çek. Tam böyle. Ay şu an biraz karanlıkta oturuyoruz. Misafirlerimizi bekliyoruz. Hazırız. Resim çekildik. Biraz size gösterdim onları. Videolar iyiyse koyacağım. Ama daha sadece ikimiz resim çekildik. Bir de annemle babamla falan toplu çekileceğiz. Bu arada Instax'tan da resim çekildik ama biraz bulanık çıkmış. Bu yine biraz daha iyi ama bu çirkin <laughs> bence. Ve bu diğerinden çok daha bulanık bu. Bir de açı kötü ve ben çok kötü duruyorum. Bütün misafirler geldi.
Çünkü şey, herkes son dakika konuta bağlamaya çalışacak.
O yüzden video çekemiyoruz. Bir sürü şey yaptık.
Çıkacak ya ilk ev alanları tekrardan kredi
Ama video çekmeyi unuttuk. İşte biz böyle bir vlogger hesabımız var.
Fıravel oluyor arada işte şey.
Yani.
Anne bu kaçıncı? Revizyonlu. Çözüp banta tekrar geri gönderip hatasını düzeltip tekrar satıyorlar ama o revizyonlu damgası yiyor.
Kaç tabak makarna salatası yedim.
Kaç tabak yedin?
5 olabilir.
Saçmalama.
Çok yedim. Borcamdakini de yedim. Ben bitirdim onu.
Artık bunu herkes biliyor.
60.
Merhaba. Pijamalarla karşınıza geldik çünkü 11.30'a geliyor saat. Ve biz uyuyacağız ve ben uykuluyum. Uykum var. Ne çektik bu arada doğum gününden?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey çekmedik neredeyse. Neyse çektiklerimizi bundan önce koyduk zaten. Gördüğünüz, görebildiğiniz kadarını. Yarın da ben dedim ki yarın buz patenine gidelim. Yarın böyle bir planımız var. Onu da çekeriz herhalde.
Maşallah.
Öyle düşündük. Ondan sonrası ise bilmiyorum. Sonra buz pateninden sonra ne yaparız? Biraz spontane gelişir gibi.
Ama
Neyse uyuyacağız şimdi. Bugünü burada bitiriyoruz. İyi geceler. Günaydın. Biz İkra ile çıktık. Gidiyoruz buz patenine. İkra şu an ama meşgul.
hala bak.
Şu anda arkadaşıyla dedikodu yapıyor. Ve inşallah rahatça kayabiliriz.
Kanka ara.
Ben çok uzun zaman önce gittim. En son ortaokulda gitmiştim yani buz patenine. İkra da bayağı bir önce gitmişti. Yine yıllar oldu. Kendisi çok iyi kaydığını bildiğini iddia ediyor. Göreceğiz. Merhaba.
Oha, yüzü ne kadar güzel parlıyor.
Güneşle ne konuştunuz?
Ya sana.
Bu arada İkra'nın bazı sırları var.
Oh.
Ama bana anlatmıyor. Bu konuyla ilgili İkra'yı zorbalayabilir miyiz?
Hayır.
Hayır, zorbalayabiliriz. Çünkü buna hakkım olduğunu düşünüyorum. Neyse. Bakalım buz pateni kaymayı biliyor musun, bilmiyor musun?
Ben çok iyi biliyorum bu arada.
Çok iyi falan deme, unutmuşsundur.
Unutmadığıma çok eminim.
Göreceğiz. Merhaba. Size bazı haberlerimiz var. Biz buz patenine gidemedik, evet.
Buz patenine gidemedik.
Ve ne zaman bu kameraya şey desek, biz şuraya gideceğiz desek gidemiyoruz.
İptal oluyor.
Bu ikincisi. Buz patenine gittik, o kadar kalabalıktı ki ya aslında çok normal. Bugün hem pazar hem 15 tatil yani. Çok kalabalıktı. Biz de geri döndük yani, bir sürü yolda da geri dönen kişiler vardı zaten. Hatta bir tane kız bize dedi ki işte çok kalabalık, isterseniz gitmeyin falan. Hatta bir saat sıra beklemişler ama <laughs> bir saat sıra beklemişler ama yine de girememişler. Neyse biz de çarşıya geldik, öyle bir şeyler bakıyoruz. Bir şeyler aldık.
Ve bugün ablam benden. 40 yılda bir yaşanacak bir senaryo. Ve ablam bugün benden.
Ama hayır, şimdi ben İkra'ya tatlı ısmarladım. İrmik helvası yiyoruz.
Çünkü ona kaş kalemi aldım.
Kaş kalemi aldı bana.
Ve kuru şampuan aldım.
İkra şimdi irmik helvası deneyecek. O çikolatalı seçti. Ben de lotuslu aldım. Ben lotuslu şeyleri çok seviyorum. Bakın. Merhaba. Annem almaya gidiyorum. Ay şu an çok karanlık ama hiçbir şey gözükmüyor. Biraz kötü gözüküyorum. Neyse 2 dakika kamerayı açıp sadece bunu söylemek istedim. Biz İkra ile eve geldik ettik. Çok açız, bir yemek yiyeceğiz. Annemi alayım geleyim. Yemek yiyeceğiz sonra. Sonra görüşürüz.
Ağlattım zorbalayıp. Zorbalamadan dolayı ağlattım onu. Ağlamaya başladı.
Hayır.
Soğan doğradı abisi.
Sadece soğan doğradım.
Abisi.
Peki.